Her şey vaktini bekler diyor Mevlana. Ne gül vaktinden önce açar, ne de güneş vaktinden önce doğar. Sabret. Senin olan sana gelecektir elbet. Her şey vaktini bekler diyor Mevlana. Ne gül vaktinden önce açar, ne de güneş vaktinden önce doğar. Sabret. Senin olan sana gelecektir elbet. Her şey vaktini bekler diyor Mevlana. Ne gül vaktinden önce açar, ne de güneş vaktinden önce doğar. Sabret. Senin olan sana gelecektir elbet. Her şey vaktini bekler diyor Mevlana. Ne gül vaktinden önce açar, ne de güneş vaktinden önce doğar. Sabret. Senin olan sana gelecektir.